Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ahmet Aydeniz. Almanya'da Bremen Üniversitesi'nde İnformatik 4. sınıf öğrencisiyim ve bugün sizlere Almanya'da üniversite eğitimi hakkında en çok merak edilen şeylerden bahsedeceğim. Neden Almanya'da üniversiteyi tercih etmeliyiz? Kimler Almanya'da üniversite okumalı? Hepsinden bu videoda detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Şu an Bremen'de en işlek meydanındayız ve sizlere bu güzel mekandan güzel görüntüler eşliğinde bilgiler vermiş olacağım. En çok sorulan sorulardan birisi neden Almanya? Öncelikle Almanya'daki üniversiteler ücretsiz arkadaşlar. Sadece 6 aydan 6 aya ödediğiniz sömestr harç ücretleriyle birlikte Almanya'da, Avrupa'nın kalbinde ücretsiz bir şekilde üniversite eğitimi alabiliyorsunuz. Diğer ülkelere baktığımızda gerçekten yüksek eğitim ücretleri olmasına rağmen Almanya'daki tüm devlet üniversiteleri tamamen ücretsiz arkadaşlar. Bu tabii ki seçimdeki en büyük etken. İkincisi, Almanya ekonomik anlamda oldukça güçlü bir ülke ve buradaki 140 tam gün olacak şekilde çalışma izninizle birlikte haftada 20 saate kadar çalışıp kendi yaşam masraflarınızı kendiniz bizzat karşılayabilirsiniz. Bu da en büyük Almanya'nın seçilme etkenlerinden birisi. Bir diğeri ise buradaki uluslararası çeşitlilik. Çok fazla yabancı öğrenci var ve bu popülasyona gayet uygun bir ülke. Bu uygunluğundan dolayı da genel olarak internasyonel öğrenciler tarafından en çok tercih edilen ülkelerden birisi. Peki Almanya üniversite eğitimi almaya karar verdik. Ben hangi üniversiteyi, hangi bölümü seçmeliyim? Türkiye'de ne yapmalıyım? Türkiye'de öncelikle 4 yıllık bir üniversite bölümüne yerleşmeniz gerekiyor arkadaşlar. 4 yıllık bir üniversite bölüm tercihiyle birlikte aslında biz sürecinize başlamış oluyoruz. 4 yıllık halihazırda üniversite kazanmış bir arkadaşımız ve üniversitesine devam eden bir arkadaşımız varsa onun da yine sürecini baştan alıp sona kadar getirip Almanya'ya gelip burada eğitim almasını sağlayabiliyoruz. 2 yıllık ön lisans kazanan öğrenciler ise 1 yıl üniversite eğitimi almasının ardından yine Almanya'ya gelip üniversite eğitimine başlayabiliyor veya 2 yıllık ön lisans mezuniyeti olan arkadaşlarımız da Almanya'da kendi bölümlerine yakın bölümlerden kabul alabiliyor. 4 yıllık üniversite bölümü bitirmiş, mezun olmuş arkadaşlar da istedikleri lisans bölümünden kabul alıp eğitimlerine Almanya'da devam edebiliyorlar. Sürece başlamaya karar verdiğiniz andan itibaren belgelerinizi iletiyorsunuz ve tabii ki bir yandan da Almanca çalışmanıza başlamanız gerekecek. Gerek Almanca kursuna giderek, gerek kendi başınıza çalışarak Almanca öğreneceksiniz ve bir A1, A2 sertifikasıyla birlikte vize görüşmesine gideceksiniz. O süreçte bütün bilgilendirme bizim tarafımızdan sağlanacak. Belgeler nasıl toplanılır, üniversiteye nasıl başvurulur, onun haricinde vize randevusu nasıl alınır vesaire hepsi bizim tarafımızdan yapılıyor olacak. Siz sadece belgelerinizi teslim edeceksiniz. O süreçte Almanca eğitiminize başlayacaksınız ve vize günü geldiğinizde vize görüşmesine gitmiş olacaksınız. Almanya'da İngilizce ve Almanca olacak şekilde iki farklı dilde eğitim alabiliyorsunuz. Yüksek lisansta tabii ki İngilizce eğitim olanakları çok daha fazla ancak lisans bölümlerinde de var ama gelecekte Almanya'da bir yaşam kurmak istiyorsanız, kariyerinizi Almanya'da devam etmek istiyorsanız tabii ki Almanca öğrenmek sizin avantajınız olacaktır kesinlikle. Ancak hem lisans hem de yüksek lisansta İngilizce bölümler de mevcut. Kendi bölümünüze, programınıza göre uygunluğunuzu değerlendirip sizler için ortak bir yol haritasıyla birlikte Aslında sürecinize başlamış oluyoruz. Genel olarak vizeler soruluyor. Peki ben sürece başladım. Baştan sona kadar devam ettirdim sürecimi. Bunun için Almanya geçerli bir vize alabilecek miyim? Son yıllarda Almanya öğrenci vizesini, yani uzun süreli D tipi vizeyi kolay hale getirdi almayı. Bu yüzden bu konuda herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. 2,5 yıldır 300'den fazla öğrenciyi Almanya'ya getirdik ve getirmeye devam ediyoruz. Sizler de aynı şekilde 6 ay içerisinde işleminiz tamamlanacak ve Almanya'ya gelmiş olacaksınız. Peki Almanya'ya gelince burada sizleri neler bekliyor olacak? Önce gelip Almanya'da bir dil kursuna başlayacaksınız. Dil kursu eğitiminiz sırasında gelir gelmez yılda 140 tam gün çalışma izninizle birlikte bir işe girip yarı zamanlı veya mini job dediğimiz haftada 10 saate kadar çalışma izninizi kullanarak çalışıp hayatınızı finanse edebilirsiniz. Ve burada aslında Almancayı günlük hayatta kullanmış olursunuz. Bu şekilde Almancayı öğrenirsiniz ki ben de bu şekilde kendim buraya gelip dil kursu zamanında çalışarak Almancayı öğrendim diyebilirim. Dil kursu eğitiminizin ardından C1 sertifika sınavına hazırlanacaksınız ve alacağınız sertifika ile birlikte kendi bölümünüzün başvuru şartları gereğince o tarih aralığındaki programlara ve bölümlere başvurup kabul aldıktan sonra istediğiniz üniversitede istediğiniz programa başvurup orada okuyabileceksiniz. Burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Gelirken kabul aldığınız üniversitenin çok bir önemi bulunmamakta. İstediğiniz üniversite ve bölümle birlikte buraya gelip C1 sertifikanızı aldıktan sonra daha farklı bölümlere, daha farklı üniversitelere başvurabiliyorsunuz. Ekstra Türkiye'deki gibi tekrar bir YKS sınavına hazırlanma gibi bir durum söz konusu değil. Ortak paylaşımda öğrenci evleri, özel öğrenci yurtları ve üniversite yurtlarıyla birlikte aslında birçok konaklama imkanı mevcut arkadaşlar. Siz gelmeden önce üniversite kabul başvurunuzla birlikte aslında eş zamanlı yurt başvurunuzu da yapıyoruz ve bu başvurunuzla birlikte buraya geldiğinizde daha az bekleyerek üniversite yurtlarında konaklama imkanına sahip olabiliyorsunuz. Peki Almanya'ya gelmek sizlere neler katacak? Öncelikle kişisel gelişim anlamında oldukça kendinizi geliştirebileceksiniz. Burada birçok sorumluluğunuz olacak. Dili öğrenmek, yeni insanlarla tanışmak, buranın bürokrasisini öğrenmek, kendinizi biraz daha fazla yoracaksınız, biraz daha fazla emek vereceksiniz ve bu da kişisel gelişim anlamında sizi birden 10 seviyesine çıkaracak arkadaşlar. Yeni bir dil öğrenmek, yeni insanlarla tanışmak, bunların hepsi oldukça heyecan verici. Bu yüzden sürecinize ne kadar erken başlarsanız sizin için o kadar iyi olur arkadaşlar. 2025 adına şunu söylemem gerekiyor ki birçok öğrencimiz yaz döneminde yoğunluk olduğundan dolayı sürece başlama konusunda biraz geç kalabiliyorlar ve açıkçası bu da uzayan süreçleri beraberinde getiriyor. Ama hemen şu an erken kayıtlardan yararlanıp sınırlı kontenjan imkanlarını değerlendirmek istiyorsanız hemen bizimle iletişime geçip yaklaşık 6 aylık bir sürecin ardından Almanya'ya gelmiş olacaksınız ve bu şekilde aslında Almancanızı da eş zamanlı geliştirip Almanya serüvenine bir adım daha atmış olacaksınız. O zaman ne diyelim? Daha fazla beklemeyin. Hemen Almanya sürecine başlayın ve bir an önce göç edin. Hepinizi burada Almanya'daki öğrenciler olarak bekliyoruz ve sizleri bu konuda destekliyoruz arkadaşlar. Sorularınızı istediğiniz gibi yorumlarda sorabilirsiniz. Bana bizzat Ahmet Aydeniz Instagram hesabından ulaşıp, Avrupa Göç Instagram hesaplarına ulaşıp sorabilirsiniz. Severek yanıtlarız ve sizlerin göç sürecinizi tamamlamış oluruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.